İyi günler Ege Emlak takipçilerimiz. Bugün Gönen merkezine dört kilometre mesafede eski adıyla Gürcü Baba Yaka, yeni adıyla Pehlivan Hoca Mahallesi'ndeyiz. Pehlivan Hoca Mahallesi'nde kadastro yoluna cephe on iki bin beş yüz metrekare bir arazimizdeyiz. Arazimiz biraz meyilli. Fidancılığa, hayvancılığa, her türlü kafanızdaki projeye uygun. Görmüş olduğunuz gibi bu tarafı da yani hobi bahçesi, hobi evi yapabileceğiniz gibi temizlenip açılmış durumda. Burası daha önce ağaçlık ama şu anda gördüğümüz gibi arazimiz tertemiz. Biz bulunduğumuz e, mevki biraz yüksekteyiz. Geri kalan sekiz dönümü falan dümdüz, yani çok tatlı bir meyili diyelim. Çok tatlı bir meyilde Gönen'e kuş bakışı. Şöyle Gönen'imizi gösterelim. Yakınlaştıralım. Gönen'e kuş bakışı. Üniversiteye çok yakın bir bölgedeyiz. Su problemimiz yok. Elektrik çekilebilir mesafede. Mahallemize yakın bir konumdayız. Suyumuz gördüğümüz gibi e, videomuzun sonunda atacağım fotoğraflarını. Hemen arazimizin başında yedi yirmi dört akan, hatta boşa akan bir çeşmemiz var. Yani su suyumuz bol. Sudan ötürü e, herhangi bir sıkıntımız yok. Arazimiz alt tarafında bir dere geçmekte. O muhtemelen kış deresi. Karşımızda çekme elektrik yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi hobi bahçesi yapılmış. Yani her amaçlı kullanılabilecek bir arazi. Arazimizin durumu budur. Ev yapılabilecek veya hobi bahçesi yapılabilecek konumu burasıdır. Bulduğumuz yer. Burasını da bir çekelim. Burası hazır. Makineler çalışmış, girilmiş, düzlenmiş bir yerimiz. Şöyle çekelim. Evet, burası dümdüz konumdadır. Gönen'e dediğim gibi kuş bakışıdır. Çevre köyler falan görmektedir, mahalleleri. Arazimizin girişi bu taraftır. Kadastro yoluna tamamen cephedir. Yüz tarafımızdan da e, bir kadastro yolu geçmektedir. Bu yere sahip olmak istiyorum diyorsanız Ege